Bugün P R K lazer hakkında konuşacağız. Yani No Touch lazer. No Touch lazeri kimlere uyguluyoruz? Daha çok No Touch lazeri düşük numaralı olan hastalarımıza uyguluyoruz. Yüksek numaralı olan hastalarımıza çok fazla uygulamak istemiyoruz. Çünkü korneal haze dediğimiz bir handikapı bulunmakta. Bu yapılmış çalışmalarda yüzde bir ila yüzde üç olarak gösterilmiş. Bundan dolayı yüksek numaralara çok fazla uygulamak istemiyoruz. Bu korneal haze yüksek numaralara lazer uygulandığı zaman sıklığı artmakta. Ee, peki No Touch lazerin avantajı nedir? No Touch lazerin avantajı bir hasta kooperasyonuna gerek duymamasıdır. Hasta normal bildiğiniz şekilde e, sedyeye uzandıktan sonra lazerin yeşil ışığına bakması bu lazeri cerrahın tamamlaması için yeterlidir. Diğer lazer yöntemlerinde olduğu gibi bir suction veya bir vakumlama sistemi bulunmamaktadır. Ee, dezavantajı nedir diye sorarsak da maalesef ağrılı bir yöntemdir. Ameliyattan sonra hastalar üç ila dört gün bir miktar ağrı duymaktadır.